Annem öldükten sonra aramızdaki ilişki birdenbire değişiverdi. O güne kadar beni hiç umursamayan bu adam bambaşka bir adam oluvermişti sanki. Bana yaşam öyküsünü anlatmaya başladı. Annemi tanımadan önce ne kadar mutsuz olduğundan söz eder, çoğu kez ona mırıldandığı şarkıları söylerdi bana. Eğleneyim diye de başından geçen çeşitli olayları anlatır dururdu. Bir keresinde bana uzun uzun baktı ve Leonidik dedi. Ona ne kadar da çok benziyorsun. O günden sonra kendi ekmeğini bana vermeye başladı. Ben almak istemiyordum ama o beni zorluyordu. Almazsam üzülüyor, yediğim zaman da gerçekten mutlu oluyordu. Biliyorum, onu affetmeliydim. Sevmeliydim onu ama yapamadım işte. Öldükten sonra ağladım. Ama yaptıklarını bir türlü unutamıyorum.
Gerçek bir aşkmış aralarındaki. Olağanüstü bir aşk.
Anlamam ben böyle şeylerden.
Ne tuhaf adamsın. Ne diye anlattın bütün bunları şimdi bize?
Bilmem. Ara sıra içimizi bir korku kaplıyor da. Ama artık olanları sizler de biliyorsunuz. Bakarsınız bundan böyle rahatlarız.
İnsanın kendini bir başkası için feda etmesi ne kadar güzel bir şey.
Oho, bizimki bulutlarda dolaşıyor yine.
Niye daldın böyle?
Hiç. Bize anlattıklarını düşünüyorum da. Ne bu şimdi?
Hiçbir şey değil, konu değişsin o kadar.
Sen ne olacaksın?
Uyaklı yazar.
Ha?
Uyaklı yazar.
Şair desene şuna.
Canım o pek tumturaklı oluyor da.
Marik sen?
Aslan terbiyesi işte böyle. <laughs> Bakın köprüler yapmak istiyorum ben. Evet, işte böyle. Köprüler yapıp nehir yataklarını birleştirmek istiyorum. Ne heyecanlı bir iş değil mi?
Belki de annem doktor olmamı isterdi, ben de doktor olacağım ama sıradan bir doktor değil. Araştırma yapan, bir şeyi bulan, keşfeden. Anladın değil mi?
Anladım tabii.
Annecinin sözünü dinle. Annesinin sözünü dinlemeyen çocuklara kaka çocuk derler. <laughs> Anne oturağımı versene.
<laughs> Kapa çeneni artık sen de.
Tamam adam. Yatma vakti geldi artık.